Sevgili gençler merhabalar. Dilek Hoca ile Kazandıran Öğretmen kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü rehberlik videomuzda 2020 LGS'de çıkacak olan konulara bakacağız. Biliyorsunuz bütün dünyayı ve ülkemizi etkileyen pandemi salgından dolayı sınavınız 20 Haziran'a ertelendi. Bugün itibariyle aşağı yukarı 1,5 aylık bir zaman dilimi var önünüzde. Bu 1,5 ay boyunca konu eksiğiniz varsa konu eksiğinizi telafi edip bol bol soru çözebileceğiniz bir zaman dilimi, 1,5 aylık zaman dilimi. Peki bizler için evet konular sınırlandırıldı ama sınırlandırılan konular içerisinden de bir adım öne çıkan konular hangileri? Önceki yıllarda çıkmış olan soru sayılarına bakarak konularımızı şöyle bir analiz edelim hep beraber. Arkadaşlar Türkçeden çıkacak olan konu sayılarınız, konu başlığınız 6 tane. Fiilimsiler, cümlenin öğeleri, anlam bilgisi, yazım noktalama, metin türleri ve söz sanatları. 2018 LGS'ye baktığımızda fiilimsilerden bir tane, 2019 LGS'de bir tane gelmiş. Cümlenin öğelerinden her iki yılda da hiç gelmemiş. Anlam bilgisinden 2018'de de 2019'da da iki tane gelmiş. Yazım ve noktalamadan birer tane, metin türlerinden birer tane, söz sanatlarından hem 2018 LGS'de hem de 2019 LGS'de hiç gelmemiş. Soru analizlerine baktığımız zaman bu altı başlık içerisinden bizim için ön plana çıkan başlığımız hangisi? Anlam bilgisi değil mi? Bu yıl yine muhtemelen çıkacak olan konular içerisinden soru dağılımına bakacağımız zaman anlam bilgisinin bir adım önde olacağını göreceğiz. Dolayısıyla bu konu sizin için yıldızlı bir konu ve kesinlikle eksiksiz bir şekilde tamamlayıp kenara koyacağınız konulardan bir tanesi. Bakalım hemen matematikten hangi konularımız var? Matematikten de 6 başlığımız var. Çarpanlar ve katları, üslü sayılar, kareköklü sayılar, veri analizi, basit olayların olasılığı, cebirsel ifadeler ve özdeşlikler olmak üzere 6 konu başlığımız var. Önceki yıllarda çıkmış olan soru sayılarına baktığımız zaman bu 6 konudan da bizim için ön planda olan 1-2 adım öne çıkan konu başlıkları var. Nedir onlar? Bakın hemen kendini belli ediyor. Üslü sayılar hem 2018'de hem de 2019'da ikişer tane gelmiş. Bizim için yıldızlı bir konu. Kareköklü sayılar hem 2018'de hem 2019 LGS'de 3 tane gelmiş. Bakın bizim için yıldızlı bir başlık. Cebirsel ifadeler ve özdeşlikler hem 2018'de hem 2019'da üçer tane soru gelmiş. O halde şu başlıklara baktığımız zaman cebirsel ifadeler, kareköklü sayılar ve üslü sayılar bir adım daha önde olan konu başlıkları değil mi? Demek ki ne yapacağız? Bu üç konu başlığını eksiksiz bir şekilde halledip kenara koymamız gerekiyor. Peki fen bilimlerinden kaç tane konumuz var? Arkadaşlar fen bilimlerinden de 4 konu başlığımız var. Mevsimler ve iklim, DNA ve genetik kod, basınç, madde ve endüstri olmak üzere 4 konu başlığımız var. 2018 ve 2019 çıkmış sınav sorularını analiz ettiğimizde de bizim için yine bu 4 başlıktan öne çıkan en önemli başlığımız madde ve endüstri başlığımız. Bizim için yıldızlı konumuz. DNA ve genetik kod bir diğer yıldızlı konumuz. Ardından basınç ve son olarak mevsimler ve iklim diyebiliriz. O halde 2020 LGS'de yine muhtemelen soru dağılımını göz önünde bulunduracaksak eğer çıkması Soru sayısının en fazla çıkması beklenen kısım madde ve endüstri, ardından DNA ve genetik kod, sonra basınç, sonra mevsimler ve iklim şeklinde sıralayabiliriz. Peki inkılap tarihinden hangi konu başlıklarımız var? Hemen bakalım. İnkılap tarihinden de 3 konu başlığımız var arkadaşlar. Bir kahraman doğuyor, Milli uyanış ya istiklal ya ölüm. Yalnız ya istiklal ya ölüm, Mudanya Ateşkesi dahil, Lozan dahil değil. Yani Lozan'a kadar olan kısımdan çıkacak. Bir kahraman doğuyor da bakın hem 2018 LGS'de hem 2019 LGS'de birer soru çıkmış. Milli Uyanış'tan ikişer soru çıkmış. Hem 2018'de hem 2019'da ya istiklal ya ölümde 2018'den soru çıkmamış, 2019'dan iki soru çıkmış. Konulara baktığımız zaman 3 konu başlığımız var ama bir adım öne çıkacak olan konumuz neresi? Milli Uyanış. Ardından ya istiklal ya ölüm, ardından bir kahraman doğuyor şeklinde sıralayabiliriz. Peki din kültüründen hangi konu başlıklarımız var? Hemen onlara bakalım. Din kültüründen de 3 konu başlığımız var arkadaşlar. Kader inancı, zekat ve sadaka, din ve hayat. Din ve hayatı iki başlık altında işliyoruz. Biliyorsunuz din, birey ve toplum, dinin temel gayesi olmak üzere. Dinin temel gayesi de Hz. Yusuf'a kadar. Hz. Yusuf ve sonrası yok. Peki 2018 ve 2019 sorularını analiz ettiğimiz zaman en çok sorunun zekat ve sadakadan geldiğini görüyoruz arkadaşlar. 2018'de bir tane, 2019'da 3 tane gelmiş. Kader inancı 2018'de bir tane gelmiş. Bakın 2019'da hiç gelmemiş. Din ve hayat 2018'de 2 tane gelmiş. 2019'da hiç gelmemiş. Yine 2020 LGS kapsamında çıkacak olan soruların zekat ve sadakadan daha fazla çıkması bekleniyor. Yani zekat ve sadaka konumuz bir adım daha önde. Ve son olarak İngilizceye bakalım. İngilizce'de de 5 konu başlığımız var. 5 ünitemiz var. Friendship ünitesi, Teen Life ünitesi, In the Kitchen, On the Phone ve The Internet olmak üzere 5 ünitemiz var. Peki bizim için 2018 ve 2019 soru dağılımına baktığımız zaman bir adım öne çıkan üniteler hangileri? Bakın görüyorsunuz. Teen Life ünitesi özellikle ve Friendship ünitesi yıldızlı ünitelerimiz. 2018'de Friendship'ten 2 tane, 2019'da 1 tane gelmiş. Teen Life'tan 2018'de 1 tane, 2019'da 3 tane gelmiş. In the Kitchen'dan birer tane gelmiş. On the Phone'dan 2018'de hiç çıkmamış. Bakın 2019'da bir tane çıkmış ve The Internet 2018'de 2019'da da birer tane çıkmış. Arkadaşlar bu konu başlıkları Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi sitesinde de mevcut. Çıkacak olan konulara dair yayınlamış olduğu bir kılavuz var. O kılavuzu muhakkak incelemenizi öneririm. Özellikle İngilizce'de çıkacak olan kelimeler kazanımlarına varana kadar orada yer alıyor. Her üniteden hangi kelimeler ön planda, çıkması muhtemel olan kelimeler hangileri kılavuzda görebilirsiniz. Dolayısıyla bu sizin için çok büyük bir fırsat, çok büyük bir kolaylık olacak. Bu ünitelere dair bilmeniz gereken kelimeler kazanımların altında sıralanmış. Dolayısıyla onları bilmeniz İngilizceyi daha rahat yapmanız anlamına geliyor.
2020 LGS konuları bunlar arkadaşlar. 20 Haziran geldiğinizde o LGS'yi tokatlayarak yerin dibine sokacağınızdan adım gibi eminim. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki rehberlik videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.